Boğazımda hep yıllardan beri bir problem vardı ama daha önce ses tellerimde de nodül vardı. Onu ben sülük yöntemiyle tedavi etmiştim ama hep illa bir böyle burada bir yumru varmış gibiydi. Hep öksürtüyordu beni. Seanstan sonra ben o balonları patlatırken bütün balonlar bitince onun bir anda hissettim, yani yok olduğunu hissettim. Şu an orada beni rahatsız eden bir yumru gibi bir şey yok yani. Sürekli beni öksürtüyordu. Sanki burayı böyle yutkunurken tıkıyor, bir tıkaç var gibi. Ve o bir anda sanki yağ gibi kaydı ve gitti. Şu an asla hissetmiyorum.
Allah'a binlerce kez şükürler olsun.
Allah'ıma şükürler olsun hocam. Bir de kızım var benim 9 yaşında. O duymuş.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun cümlemizin inşallah. O duymuş biraz önceki omurga seansını. O da yapmış hani sesiniz dışarı çıktığı için.
Ne güzel.
Şimdi geldi, diyor ki anne diyor böyle şey çok şöyle oturuyordu mesela ders yaparken, hocam gösteriyorum değil mi? Şöyle oturuyordu.
Evet.
Sürekli ben hep böyle sırtını düzeltirdim. Diyor ki anne şu an diyor istesem de diyor öyle oturamıyorum falan diyor. Bu gerçek mi yapıyor bana böyle? Otur bakayım dedim. Oturdu, eğil bir dedim. Hani bırak kendini. Komple şu şekilde eğiliyor. Komple yani gerçekten şöyle salamıyor kendini. Yani onu da paylaşmak istedim. Ben de çünkü şok oldum.
Allah, Allah razı olsun.
Yaptığını bilmiyordum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.